Evet.
Bir tane de böyle.
Çeneni. Hı. <laughs> Çok güzel oldu. Dur bak bir de buradan çekeyim. Hı.
Hı?
Hı. <laughs> Çok güzel.
Dur bak bir de şöyle durayım mı?
Ha, tamam. Ha. <laughs>
Bir de şöyle çek.
Hadi üst açıdan.
<laughs> Çok güzel.
Ya bir dakika bırak, bırak, bırak o çadırı bırak.
Harika.
Niye hep çadırı biz kuruyoruz? Madem ki iki cins arasında eşitlik istiyorsunuz, siz de çadır kurmaya yardım edeceksiniz. Ben tam mutfaktan salona kek tabağını getirdiğime göre siz de çadırı kurabilirsiniz.
Aa.
Kek tabağını getirmişmiş. Arkandan mutfağı kim topladı peki?
Ya sen ona ne bakıyorsun? Önemli olan niyet, değil mi Harun'cum?
Kesinlikle haklısın.
Kur çadırı.
Dua edin de akşama rüzgar çıkmasın.
Hadi abicim biz kendi işimize bakalım.
Tamam abi.
Sonra gece yarısı kalkıp kazıkları sağlamlaştırmak zorunda kalmayın. Nasıl ya?
<laughs> Anlamadım.
Yardım edelim mi?
Hayır canım, istemiyoruz. Ya dur şöyle şöyle.
Çok ya.
Galiba. Of.